Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir kart açılışıyla sizinleyim. Süper final mekanik adamların en yeni kartları. Bir kartı daha var, onu da alacağım. Gelecek, merak etmeyin. Ama bunu da internette gördüm. Süper final mekanik adamlar diye yorumlarda yazmıştınız. Abi süper finalin şu kartı var diye. Ben de aldım. Bakalım nasıl kartlar çıkacak ama kutu beni biraz işkillendirdi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela burada süper final mekanik adamlar hediyeli futbol kartları falan yazıyor. Burayı çeviriyoruz. Yine hediyeli futbol kartları iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört ama burada en gözde adamlar mekanik adamlar yazıyor. Şöyle hemen çeviriyoruz. Burada başka bir şeyler yazıyor. Bu tarafı çeviriyoruz. Kutunun bu tarafında da futbol cards, işte e, mekanik adamlar yazıyor ama burada Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir sözünü yazıyor. Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim diye. Böyle bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Burada da farklı bir tasarım var. Kutunun tamamı böyle. yüz elli adet kart varmış arkadaşlar. Yani nasıl bir süper final mekanik adamlar kartı çıkacak? İnanın ben de bilmiyorum. Kargodan geldiği gibi hemen videosunu çekiyorum. Sizler de izleyin diye. Bakalım hediye mediye bir şeyler çıkacak mı? Bugüne kadar hiç çıkmadı biliyorsunuz. Kaç tane kutu açtık? Belki yüzden fazla kutu açtık ama hiçbir hediye çıkmadı. Şöyle bütün hepsini dökelim arkadaşlar. Ee, kartları inceleyeceğiz tabii ki. Şöyle dökülme bir saniye. Oo, bunun poşeti çok daha farklıymış. Şöyle bütün kutuyu döktük arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Başka bir şey yok. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, şurada bir şey yazıyor. Hediye kartını bul ve bize haber ver. Sana ait hediyelerini sana teslim edelim falan diyor. Oğlum siz kimsiniz? Biz kime ulaşacağız? Bana değil yani. Ben, ben yapmadım bu kartları. Kime ulaşacağız? Burada bir adresiniz, adınız, telefonunuz, bir şeyiniz yok. Aldık diyelim ki buradan futbol topu çıktı. Ben sizi nereden bulacağım? Her neyse, bu kart yapımcılarının bazıları beni izliyorlarmış. İzleyenlere sesleniyorum. Niye sponsor olmuyorsunuz? Ben her karta yüz elli iki yüz lira vermek zorunda mıyım ya? Kart gönderin. Çekilişte arkadaşlara çıkan kartları da birer tane hediye edelim. Ey futbol kart yapımcıları, sizlere sesleniyorum. Neyse şöyle açalım. Bunun poşetleri daha bir zor açılıyor. Ee, burada Arda Güler falan var ama arkadaşlar hiçbir yerinde şey yazmıyor. Mekanik adamlar falan yazmıyor. Bakacağız. Manuel Neuer, Ederson ve Keylor Navas çıktı arkadaşlar. Şöyle bütün e, kalecileri üçünü bir araya koymuşlar. Güzel bir kaleci kartı yapmışlar.
Değişik bir kart. Çok e, süper finalin orijinali değil galiba bu. İsmini kullanıyor gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Çünkü kartlar boyut itibariyle biraz küçük ve ince geldi. Baskı kalitesi çok güzel. Ona bir şey diyemem. Edin Dzeko, forvet, Sane ve Mane. Şöyle forvet ve bir orta saha futbolcularını yan yana koymuşlar. Yetenek yetmiş altı, yetenek seksen beş ve seksen beş diye yazmışlar arkadaşlar. Böyle bir kart yapmışlar. Ee, siz kart hakkında neler düşünüyorsunuz? Hemen yorumlarınızı yazın. Mekanik adamlar gerçekten bu mekanik adamlar mı? Yoksa bir de hızlı ve tekmelisi çıkmış. O da gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şöyle hemen e, Elliot, Pedri ve Gavi çıktı arkadaşlar. Bunu da şöyle göstereyim. Barcelona, Real Madrid ve Barcelona oyuncuları. Bu arada yorumlarınızı da okuyayım. Mustafa Bilal altmış altı, adamlar bilir ki patiyoloji doğru adamdır demiş. Johnson, teşekkür ediyorum. Şöyle birazını poşetiyle açacağım. Daha sonra poşetlerinden çıkartacağım. Arkadaşlar Trabzonspor'dan Emrehan Gedikli ve Joao Pedro çıktı Fenerbahçe'den ve Fernandez var Beşiktaş'tan. Şöyle üç yerli takımın oyuncularını buraya koymuşlar. Bu kartları da yine shorts videolarında göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakalım kimleri çıkartacağız ona göre. Farklı bir, ah bunu tıkamış. Farklı bir kart açılışı yapıyoruz. Yine aynı kart çıktı. Yani kartlar gerçek süper final kartı değil gibi geldi. Sadece kutunun üstüne baskı yapılmış. Çünkü kartların üstüne hiçbir şekilde süper final yazılmamış. Bakalım süper finalin mekanik adamların hızlı ve tekmelisi gerçekten süper final mi? O gelsin, onu da göreceğiz, inceleyeceğiz arkadaşlar. Yorumlarda çok yazıyorsunuz biliyorum ama gelecek, merak etmeyin. Zidane, Ronaldinho ve Aaron Long çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Zidane, Zidane ve Ronaldinho çıktı arkadaşlar. Şöyle Amerika oyuncusu Aaron Long çıktı. Şunları şöyle koyayım. Ronaldinho ve Zidane. Bunları shorts videosunda göstereyim. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Diğer kartlar da elimde. Yani şu karta oranla boyu küçük. Bakın görüyorsunuz, şöyle yapayım yan yana. Ee, bir önceki kart. Yani Euro final kartıyla arasındaki boy farkını görüyorsunuz. Onu göstermiş olayım sizlere. Neyse hemen şöyle hızlı hızlı kartlarımızı açmaya devam edelim. Bunun poşet tasarımı çok bambaşka olmuş. Sevdim, güzel. Ee, bakalım aynı kartlar mı çıkacak? Nasıl kartlar çıkacak? Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Yine bu kutuyu da çekilişte vereceğim. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. En önemlisi yorum yazmayı unutmayın. Açtığım her kart kutusunu çekilişte veriyorum arkadaşlar. Merak etmeyin, çekiliş yapmaya devam edeceğim. Şöyle seri bir şekilde kartları açalım. Yine Emirhan Gedikli aynıları çıkıyor gibi. Bakalım. Bunu Trendyol'dan buldum arkadaşlar. Siz yorumlara yazmıştınız Trendyol'da böyle bir kart var diye. Ben de yorumdan görür görmez buldum, aldım.
Ee, yine aynısı çıktı. Şöyle direkt bu Emrehan Gedikli çıkınca direkt kapattım. Ee, Yunus Emre mükemmel kartlar demiş. Emirhan Fizkaya. Emir Nafis Kaya, pardon, özür dilerim. Kart açılımı çok güzel olmuş demiş. Edin Dzeko, Sadio Mane, Sane Mane, pardon, Sadio Mane diyorum. Ee, senin kartlar ne zaman çıkacak arkadaşlar? Çok para istediler. Benim kartlar biraz bekleyecek. Neymar, Lionel Messi ve Ronaldo. Üçünü tek yere koymuşlar. Portekiz diye, yani milli takım formasıyla koymuşlar. Arjantinli Messi ve Paris Neymar. Üç güzel adamı şöyle yan yana koymuşlar. Biz de hemen şöyle devam edelim. Açmaya bakalım kimleri çıkartacağız. Arkadaşlar e, bu arada şöyle bakayım bakayım kim var. Bunu açmıştık, çıkmıştı bundan. Yani bunun poşetlerinin açması da bantlıdan daha zor. Şöyle yırtarak açmak zorundayız gibi geldi. Zor yani, açması zor. O yüzden poşetlerinden çıkartalım, öyle açalım. Ronaldo, Lionel Messi ve Neymar, bir tane daha çıkardım. Şöyle hemen yine açmaya devam edelim kartları. Bakayım burada kim çıkacak. Karim Benzema, Casemiro ve Kevin De Bruyne çıktı arkadaşlar. Burada Benzema, Kevin De Bruyne ve Casemiro, bunları da şöyle alalım. Kartlar hakikaten cılız olmuş. Yani ince olmuş kartlar. Ama yine de baskı kalitesini beğendim. Kötü değil. Declan Rice çıktı. Thierry Henry çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Canavar kart yazmışlar buna. Thierry Henry. Kartın hiçbir yerinde mekanik adamlar falan filan yazmıyor. Ee, bilemiyorum. Bakalım kimler çıkacak. Altay Bayındır çıktı arkadaşlar. Altay Bayındır. Enes Ünal ve Sebastian Szymanski çıktı arkadaşlar. Şöyle yeni Fenerbahçe'nin oyuncusu Sebastian Szymanski çıktı. Enes Ünal. Ee, şöyle hemen bunları da koyayım. Buraya da ne yazmışlar? Hava kartı yazmışlar. Neden öyle bir şey yazmışlar bilmiyorum. Şöyle hemen bir tane e, Koulibaly çıktı. Marco Verratti çıktı ve Frenkie de Jong çıktı arkadaşlar. Burada da bunları çıkarmış bulunmaktayız. Hemen şöyle poşetlerinden açalım ve açmaya devam edelim arkadaşlar. Evet, poşetlerinden çıkardık ve geldik Football Cards. Yani mekanik adamların kartlarını açmaya devam edelim. Merih Demiral, Anthony Griezmann ve Romain Saiss çıktı arkadaşlar. Beşiktaş ve Türkiye'den Merih Demiral arkadaşlar. Merih Demiral'ın da kartını çıkarmış olduk buradan. Joshua Kimmich, Uğurcan Çakır çıktı arkadaşlar. Yorumları da okuyalım. Zehra Özcan, Erbay Çekin eline sağlık demiş. Aslan Dönmez abim büyüksün demiş. Teşekkür ediyorum. Leon Goretzka, mekanik adamlar ne zaman gelecek? Mekanik adamların şu an Açıyorum ama bir serisi daha var. O da gelecek. Hiç merak etmeyin. Helal abi, tüm kartları çekiyorsun demiş. Teşekkür ederim. Daha var elimde kart. Onları da açacağım. Onları da çekeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bayağı kart var. Cenk Tosun, Weghorst ve Kante çıktı arkadaşlar. Burada da Karaca abi kartlar çok iyi demiş. Teşekkürler. Sağ olasın. Abi eline sağlık. İsmail Özcan abi seviliyorsun. Kartlar çok güzel demiş. Teşekkürler. Yine Szymański çıktı Fenerbahçe'den. Ee, abi her videoda taso açılımı istiyorum. Ne olur açar mısın demiş. Yağız, ee, Yağız Kan. Yağız Kaan galiba. Evet açacağım. Taso da açacağım. Hiç merak etmeyin ama güzel taso bulamıyorum arkadaşlar. Tasolarda biliyorsunuz çok fazla hile hurda oluyor. Zaha arkadaşlar. Zaha çıktı bu arada. Zaha ve Di Maria. Şöyle Zaha'yı da şöyle almak istiyorum. Di Maria ve Mason Mount çıktı. Hemen bakalım. Haftaya Galatasaray Beşiktaş maçı var arkadaşlar. Cenk Tosun, N'Golo Kante ve Weghorst çıktı. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum. Kartları beğendim ya. Kartlar renkleri falan çok canlı. Hoşuma gitti yani. Kötü değil. N'Golo Kante, Cenk Tosun arada bazıları aynı çıkıyor ama olacak tabii ki, hepsi farklı olamaz. Abi süper final hızlı ve tekmeli. Arkadaşlar pazartesi gelecek. Alacağım pazartesi. Merak etmeyin, hızlı ve tekmeliyi. Ee, gelecek ve açacağım. Bu da mekanik adamların, bunu da istemiştiniz. Onu da istemiştiniz. Biliyorum. Şöyle hemen hepsini gösteriyorum kartların. Siz de e, bizim için paraya kıyıp kart aldıktan sonra bize beleş gönderen koca yürekli patiyoloji demiş. Mustafa Bilal altmış altı. Teşekkür ederim. Eyvallah. Evet arkadaşlar, kartlar e, Trendyol'dan alıyorum. Cidden yüz elli iki yüz lira. Henüz şu kartı görüp de e, bir sponsor bulamadık. Vay arkadaş, bu kartı da ben sana göndereyim, sen aç. Kartımı tanıt diyen olmadı. Maalesef sponsorlu değil, alayına biz para verip kendimiz alıyoruz. Bakalım buluruz umarım. Abi nereden aldın demiş. Trendyol'dan alıyorum arkadaşlar kartları. Abi Allah rızası için süper şut açar mısın demiş. Süper şut elimde var mı var mı yok mu bilmiyorum, bakacağım. dört beş tane kart aldım ama. Sebastian Szymański, Altay Bayındır ve Enes Ünal yine çıktı. Ee, Taha çekilişe katılıyorum, neden böyle bir şey yapıyorsun derseniz yazacak başka bir şey bulamıyorum demiş. Canın sağ olsun, bunu yazman da yeterli. Mekanik adamlar abi All Star aç seviyor, seviliyorsun demiş. Şöyle, siz nasıl buldunuz arkadaşlar kartların tasarımını? Yani tasarımlarını çok beğendim. Renkler ve tasarımlar çok özgün ve kendine özgün güzel bir kart olmuş. O, o konuda bir şey diyemem. Uğraşılmış, bayağı güzel yapılmış. Kartlar biraz ince olmuş ama sıkıntı değil. Yine de güzel, baskı hatası falan yok. Bunları çekilişte vereceğim mi demiş. Bu arada bu yorumları okuduğum video arkadaşlar en son attığım, yani bu hologramlı Euro final kartlarının yorumlarını okuyorum bu arada.
Ee, onu söyleyeyim. Bunun yorumlarını da bir sonraki kart videosunda okuyacağım. Siz yine yorum yazın. Abi futbol reisleri demiş. Allah rızası için süper şut açar mısın? Bayağı süper şut isteyen var. Bir tane alayım bari, süper şut açayım. Cristiano Ronaldo, Messi ve Neymar zaten çıkmıştı. Koulibaly, De Jong bu da çıkmıştı. Katılıyorum abi, adamsın, sana güvenerek mekanik adamlar kutusundan aldım demiş. Nasıl, beğendin mi? Mekanik adamların yenisi de çıktı. Bu da mekanik adamlar diye aldım. Bilmiyorum, yorumu size bırakıyorum. Gerçekten mekanik adamlar mı? Hiçbir yerinde yazmıyor süper final mekanik adamlar diye. Üstüne futbol cards yazmışlar. Kutusunda mekanik adamlar yazıyordu. Yani bunu da mekanik adamlar yeni seri diyebiliriz. Çünkü kutusunda öyle yazıyor. Bilemiyorum artık, mekanik adamları yapan kişiler bu adamları bulsun. Kendisi hesap sorsun eğer değilse ya da oysa da bilemeyeceğim. Declan Rice, Kibiwo Henry. Yani biliyorsunuz Brawl Stars'ın da seri çakmaları çok vardı. Bunlar da gerçi orijinal lisanslı kartlar değil zaten arkadaşlar. Lisansları çok pahalı bu kartların. Tüm kartları ben size gösteriyorum. Chelsea, şöyle Martinez çıktı arkadaşlar. Ee, İnşallah bana çıkar demiş Şevval Seyhan. İnşallah. Şöyle hemen Harvey Elliott ve Pedri çıktı. Şunu da şöyle gösterelim. yüz elli adet kart var. Çekiliş olursa inşallah çıkar demiş. Abi kartları nasıl göndereceksin demiş. Arkadaşlar kartları Türkiye içerisindeyseniz ücretsiz kargoyla gönderiyorum. Bedavaya size geliyor evinize kadar. Ee, çekilişi kazanan arkadaş bana Instagram'dan veya Discord'dan ulaşıyor. Adresini falan yazıyor Instagram'dan. Konuşuyoruz. Ondan sonra ben ona hediyesini gönderiyorum arkadaşlar. Gönderdim, bir sürü gönderdim. Hızlı ve tekmeli kartlarını aç demiş. Ona da yorum yazmışım. Alacağım arkadaşlar. Bayağı hızlı ve tekmeli isteyen var. Trendyol'da pazartesi günü alacağım. Hiç merak etmeyin. Pazartesi günü yola çıkacak kartlar. Zaha, Di Maria ve Mason Mount. Bir tane daha çıkardık. Ne olursun süper final onlu üçlü kart mekanik adamlar süper şut. Oh, hepsini istemiş. Futbol ateşi, ateş şut. Adam alayını istemiş. Çekiliş yap demiş. Ha, videoda istiyorum, seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bol bol kart açıyorum. Hepsini yazıyorsunuz. Bu kartları çok sevdim demiş Eren Şerefoğlu. Evet, Euro final kartları da güzeldi. Bu arada başka kartlar da var. yüzde yüz final var. Ondan sonra sporcu kartları var yine. Böyle kartların hepsini gösteriyorum ben size arkadaşlar. Gol kart gelsin demiş. Gol kart dediğin nedir bulamadım. Onu da aramıştım, bulamamıştım. Yorumlarınızın hepsini okuyorum ve kalp atıyorum çoğuna. Merih Demiral, Roman Saiz bir tane daha çıkardık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Halil Dervişoğlu ve Gamis ve Can Oblak çıktı. Arkadaşlar Halil Dervişoğlu.
Ee, Osman Kayra, oha müthiş demiş. Teşekkürler. Zinedine Zidane. Zidane çıktı. Ronaldinho çıktı. Zaten çıkmıştı bunlar. Ee, süper finalin efsane kartı çıkmış. Arkadaşlar ben internette bulamıyorum söylediğiniz kartların bazılarını. Süper finalin efsane kartını da bulamadım. Bulursam açacağım, hiç merak etmeyin. Kart böyle yapışmış. Şöyle tüm kartları size gösteriyorum arkadaşlar. Ama bir Arda'yı falan bulamadık. Ronaldo ile Messi'yi yan yana bulduk. Thierry Henry çıktı arkadaşlar. Şöyle Thierry Henry'yi de göstereyim ben size. Tüm kartları gösteriyorum. Barış Alper Yılmaz, Enes Ünal ve Mertens arkadaşlar. Şöyle şöyle hepsini Enes Ünal'ı şöyle ayırayım. Barış Alper Yılmaz ve Mertens'i şöyle koyalım. Bir Galatasaraylı olduğumuz için onları ayırıyorum. Shorts'larda gösterip tekrardan kutunun içine koyup hediye kazanan kişiye göndereceğim. Hiç merak etmeyin. Kimmich, Uğurcan Çakır. Bak. Ee, hızlı ve tekmeli al diyen bir kişi daha var. Sarti abi mükemmel demiş. İnşallah bana çıkar demiş Berat. Kime çıkacak bakalım. Bunu da yine çekilişte vereceğim arkadaşlar. Kime çıkacak? Ee, tabii ki biliyorsunuz bir robot kullanıp oradan yapıyorum çekilişi. O yüzden bilemiyorum kime çıkıp çıkmayacağını. Şöyle hemen bütün kartları size göstermeye çalışıyorum ve hepsini de gösterdim. Az bir kart kaldı arkadaşlar. Kart açılışlarımız tüm hızıyla devam edecek. Mekanik Adamlar kartların bu serisini de açmış ve göstermiş oluyoruz arkadaşlar sizlere. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı, en önemlisi çekilişi kazanabilmek için en önemlilerinden yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Muhakkak videoya like atın. on bin kişi izliyor. Sadece beş yüz kişi like atıyor. Çok zor bir şey değil. İzliyorsunuz. Bari emeğe saygı bir like atın. Bu kadar para veriyoruz bu kartlara ya. Evet arkadaşlar, tüm kartları size gösterdim. Ee, şöyle hemen kutusunu da yanıma alayım. Süper final Süper final mekanik adamların bu kartlarını da açtık. Sizlerle birlikte görmüş olduk içlerinden neler çıktı. Hep beraber gördük arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu kartlar hakkında? Lütfen yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.